Başarmaya Giden Yol. Küçük Ege'nin Yolculuğu. Bir zamanlar yeşil ormanların yanı başında küçük bir köy vardı. Bu köyde her zaman öğrenmek isteyen meraklı bir çocuk yaşardı. Adı Ege'ydi. Ege her sabah kalkar, gökyüzündeki bulutlara bakar ve "Acaba bugün yeni neler öğrenebilirim?" diye düşünürdü. Bir sabah okuldan döndükten sonra annesi ona bir sürpriz yaptı. "Ege," dedi. "Sana bir bilmece hazırladım. Eğer bunu çözersen seni harika bir yere götüreceğim." Ege heyecanla sordu. "Nedir bilmecen anne?" Annesi gülümseyerek şu soruyu sordu. "Ne kadar paylaşırsan o kadar çoğalır. Bu nedir?" Ege bir süre düşündü. Önce yemek mi dedi ama yanıt yanlıştı. Sonra para olabilir mi diye düşündü ama annesi yine başını salladı. En sonunda birden aklına geldi. "Bilgi, bilgi paylaştıkça çoğalır," dedi. Annesi mutlulukla, "Doğru cevap. Hazırlan, seni köyün bilgelerinin buluştuğu eski kütüphaneye götüreceğim," dedi. Ege hemen heyecanla hazırlanıp annesiyle yola koyuldu. Eski kütüphane, devasa ağaçların ardında tarih kokan bir yapıydı. Kütüphanenin içine girdiklerinde Ege kendini binlerce kitaptan oluşan bir dünya içinde buldu. O gün kütüphanede şu bilgiyi öğrendi. Bir şeyi başarabilmek için önce denemek, hata yapmaktan korkmamak ve öğrenmeye devam etmek gerekir. Kütüphanedeki bilge dedelerden biri Ege'ye bir hikaye anlattı. Uçmak isteyen ilk kuş defalarca yere düştü ama asla vazgeçmedi. En sonunda kanatlarını çalıştırarak havalanmayı başardı. Ege bu hikayeden çok etkilendi. O gün köyün en çok merak eden ve en cesur çocuğu olmaya karar verdi. Hata yapmaktan korkmamaya ve her düştüğünde tekrar kalkmaya söz verdi. Ege'nin bu kararlılığı ona kısa sürede birçok başarı getirdi. Sadece kendi öğrenmekle kalmadı, öğrendiklerini arkadaşlarıyla da paylaştı ve birçok çocuğun daha cesur olmasına ilham oldu. Ve böylece Küçük Ege'nin yolculuğu herkese şu dersi verdi. Hata yapmaktan korkma, denemekten vazgeçme ve bilgini başkalarıyla paylaş ki dünya daha da güzelleşsin.